7. ayda son 16 yılın en yüksek seviyesini yakalamıştı Euro. Doları da geçmişti. 7. ay böyle giderken 8. aya girdiğimiz, hemen hemen yarıladığımız şu günlerde bu sefer tam tersi oldu. Dolar az bir farkla Euro'yu geçmiş oldu. Tabii ki bu da dünya piyasalarındaki arz talebin dışında bir de dünya piyasalarının ekonomik krizin sadece kendi pazarımızda iç piyasada değil, dünya piyasalarında da krizin devam ettiğini gösteriyor. Bakın geçen ay Amerika mesela Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu %75'lik faiz yani bayağı söylendi, bayağı dünya piyasalarında etkisini gösterdi. Bu da Amerika'nın bile ekonomisinin iyi olmadığını gösteriyor. Tabii ki bu pandemiden dolayı bütün dünya ülkeleri bu pandemiden büyük bir zararla çıktığını düşünüyorum. Dolar ve Euro'ya geldiğimiz zaman dolar ve Euro arz talep meselesidir işte. Biliyorsun Avrupa devletlerinin para birimi Euro. Ne kadar çok ithalat, ihracat yaparlarsa, ne kadar çok işlem hacmi olursa o kadar parası yükselir. Ama az önce dediğim gibi son 16 yılın en yüksek seviyesini bulmuş oldu Euro. Doları da geçti. 8. aya baktığımız zaman 8. ayda az bir fark da olsa dolar Euro'yu geçti. Bu sefer tam tersi oldu. Tabii bu ne kadar devam eder? Bak, beklemek lazım. Aynı şekilde işte kendi piyasamızda da bazı tedirginlikler oluyor olmuyor değil. İç piyasamızda da durgunluk hakim. Biz her sene Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını iş potansiyelimizin çok olduğu bir ay. Sene içerisinde 3 ay. Bu 3 aya bakarız, bekleriz. Ama bu sene maalesef bu 3 aydan da fazla bir fayda olmadığı gibi yani iş durgun piyasalarda, altın sektöründe de iş durgun. Aynen yine söylediğim gibi arz talebe bağlı. Ama ben tahmin edersem önümüzdeki dönemde de önümüzdeki günlerde altının yükselişini sürdüreceğini tahmin ediyorum. Her ne kadar olumsuzluklar olsa dahi altın uzun vadede yatırım aracıdır ve güvenli liman olmaya devam edecektir.